Konumuz menopoz dönemi. Menopoz ve hatta menopozun öncesi premenopoz dönemi. Bununla ilgili neler yapılmalı, nelere dikkat edilmeli? İşte o dönemin bir şeyler yapabilmek için o dönemi illa da beklemeli mi? Yoksa önceden mi bir şeyler yapmalı? Aslında bununla ilgili bütün bilgileri sevgili Tuğba hocamız vaktimiz yettiğince bizlere aktaracak. Söz sizde Tuğba hocam.
Açıkçası biraz daha fazla bilgilenmemiz gereken bir konu. Bir kısmı bazen hani utanç kaynaklı paylaşmak istememe, bir kısmı bilgilerin bir kısmının dediğin gibi gerçekçi olmaması, yarım olması, bunlar kaynaklı zorlanan kadınlarımız var ve sadece o dönem için değil, sonrasında da uzun dönemli etkileri olduğu için özellikle biz de hem psikoloji merkezimiz olarak hem birlikte çalıştığım doktor beyle birlikte önem veriyoruz bu bilgilendirmelere. Şimdi menopoz, bildiğimiz üzere menopoz dediğimiz zaman menopoz dönemi aslında 12 ay ard arda yumurtlama olmadığı, yani regle olmadığımız 12 ay ard arda olmadığı zaman evet sen menopoza girdin deniyor. Türkiye'de bunun yaş ortalaması şu an yaklaşık, dünya geneli içinde yaklaşık bu söyleniyor aslında 50-51 yaş. Yani yumurtlamanın, doğurganlığın bittiği dönem genelde 50-51 yaş civarına denk geliyor. Ama bunun öncesi burası bence biraz eksik kalıyor. Bu aslında kişiden kişiye değişmesine rağmen 5-10 yıl öncesine gidiyor ki buna da biz perimenopoz dönemi diyoruz. Yani menopozdan önceki bir dönem. Bu dönem nedir? Şimdi biz o artık yumurtlamanın durduğu dönem bizim için menopoza girdiğimiz dönem. Yani artık yumurtlamıyoruz. Yumurta rezervleri bitmiş oluyor ve doğurganlık bitmiş oluyor. Ama bu böyle pat diye bir günde olmuyor. Ve dediğim gibi buradaki enteresan konu bunun 5-10 yıl önceye kadar başlaması ve semptomlarının bu dönem içerisinde ilerlemesi. Bence en kritik nokta bu.
Evet, 10 sene çok ciddi bir aslında dönem. Mesela bu bilgiyi ben sanmıyorum ki çok fazla insan biliyor olsun.
Hı hı. Ya bu niye önemli bunu bilmek? Şimdi şöyle, bu dönemde semptomlar başlıyor. Perimenopoz dediğimiz dönemde. Hani en sık duyduğumuz nedir? İşte terlemeler, sıcak basmaları, işte bazen uyku problemleri. Bu uyku problemi fazla terlemekten uyanmak da olabiliyor. Hani bir gece kalktım böyle işte su bastı, su basmıştı tişörtüm, çok terledim. Bu olabiliyor ya da ara ara gün içinde de terleme olabiliyor. Bu sık konuşulan bir şey.